Ben Fatih Şekercizade. İstanbul'da zengin bir ailenin veliahtı olarak dünyaya geldim. Ama hayatımın en mutlu günlerini son birkaç ayda yaşadım. Bana bu mutluluğu yaşatan sana ve annene teşekkür ederim. Yalan bir evlilik üzerine kurduğumuz bu mutluluğumuzun bitmesini istemezdim. Özür dilerim. Yarın çok büyük bir karşılaşma yaşanacak. Ve ben bu karşılaşmanın nasıl sonlanacağını bilmiyorum. Senin dünyaya gelmeni sağlayan o adama ya da seni dünyadaki her şeyden çok seven bana ne olacağını bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim şey seni ve anneni bu dünyadaki her şeyden daha çok sevdiğim. Oğlum, Selim, annene iyi bak, tamam mı? O sana emanet. Ben sizi çok seviyorum. Zeynep, sana bir şey itiraf etmeliyim. Yani ben senden bir şey gizledim. Reis babama bir söz vermiştim söylememem için. Meryem Hanım senin annen. Ne olur beni affet. Beni unutma, tamam mı? Hep böyle hatırla.
Sen hiç görmedin, su vermeye benzedik plastik çiçeklere, hiç görmedin. Sen hiç görmedin, dans ettik durmadan kırık camlar üstünde. Sen öyle sana benzeyen her şey gibi erirken avuçlarımda ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Sen hiç görmedin, baştan böyle yazılmış, yok kimsesi, kimsenin, hiç kimsenin. Sen hiç görmedin, sonu baştan yazılmış, bitti, bitti, bitti kelimelerim. Sen öyle sana benzeyen her şey gibi erirken avuçlarımda ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam Boşluklarında ben. Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben. Unutuyorum. Unutuyorum.
Günaydın.
Günaydın. Zeynep.
Hı.
Eğer bana bir şey olursa...
Ne diyorsun Fatih ya sabah sabah? Ne olursa ne oldu? Bir şey mi oldu sana?
Yok, yok.
Ne yok yok bir şey. Fatih bir şey olmuş söyle bana ya, ne oldu?
Yok yok gerçekten bir şey yok. Ben sadece sana baktım uyurken. Sonra ne kadar şanslı bir adam olduğumu hatırladım tekrardan. Sonra mutlu oldum.
Fatih bak korkuyorum. Söyle ne olduysa hadi.
Yok bir şey yok. Hadi sen uyu daha erken.
Zeynep, hala uyanmadıysan seni o yataktan sürükleyerek çıkaracağım.
Uyandım uyandım.
Ne oluyor ya?
Giriyorum bak.
Gir gir.
Günaydın abi.
Günaydın Selin.
Günaydın.
Zeynep, sen niye hazırlanmadın hala? Hala yataktasın ya.
Yatakta olacak tabii kardeşim. Normal insanlar bu saatte uyuyorlar.
Yok yok Fatih, biz dünden konuştuk da Selin'le. Sabah erkenden kalkıp biraz koşalım diye ya. Ya anca yiyip yiyip oturuyoruz. Biraz spor yapmamız lazım da. Sen bugün pek iyi değilsin galiba. İstiyorsan iptal edelim. Ben bütün gün senin yanında olayım. Ne dersin?
Ha, yok yok olmaz. Ya ben, benim şirketteyim bütün gün, bir sürü işim var.
E tamam, ben de gelirim senin yanında dururum.
Kıyamam. Gerçekten olmaz. Hem belki ben sonra katılırım size ha?
Peki.
Tamam, ben aşağıda bekliyorum o zaman, hadi.
Tamam geliyorum. Fatih, sen niye bana böyle yavru köpek gibi bakıyorsun ya? Olmuş bir şey söyle, ne oldu?
Bir şey yok.
Bir şey olmadıysa böyle aklım alacak şeyler söyleme bir daha. Korktum.
Korktun mu sen?
Korktum.
Sarılabilir miyim? Canımın içi. Hadi hazırlan sen.
Tamam.
Efendim Zeynep.
Merhaba Fatih'ciğim. İş yerinde misin?
Evet, çalışıyorum.
Hmm, başka ne yapıyorsun? Özledim seni. Geleyim mi yanına?
Ha yok, e, olmaz hayatım ya. Şey, yoğunum, toplantılarım falan var. Yarın yapalım, olur mu?
Tamam. Tamam, biz de kızlarla oturuyoruz.
Tamam, siz güzel güzel oturun. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz canım.
İnşallah.
İşim var dedi ve kapattı. Kesin bir işler çeviriyorlar.
Yok bunlar kesin bir işler çeviriyorlar. Ben de emin oldum artık.
Ama öğreneceğiz. Sessiz ve derinden ilerleyip onları köşeye sıkıştıracağız.
Sessiz ve derinden.
Aynen. Hadi kızlar kalkın gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Fatih'in ofisinin önüne gidip soteye yatacağız. O çıkınca da onu takip edeceğiz. Hı? Hesabı alabilir miyiz? Ay Selin ya, ben yanıma para almayı unuttum. Sen ödersin değil mi?
Öderim öderim.
Orhan! Mete!
Buradayız kanka.
Gelen giden olmadı. Takip edilmediniz değil mi?
Hayır enişte. Ben de bir şey görmedim. Seni takip ettiler mi?
Beni kimse takip edemez. Hazırlıklar tamam mı?
Biz hazırız kanka. Bir tek sen kaldın.
Güzel. Mustafa nerede?
Sen ne değil miydin enişte?
Yo, ben de sizin ne sanıyordum?
Vay. Satış.
Korktu demek ki.
Hiç kalıbının adamı değilmiş.
Neyse. Üçümüz yeteriz. Bana ne getirdiniz?
Oğlum bu ne? Nereden buldun bunları?
Üzümü niye bağını sorma kanka. Hazırlıksız gelemezdik.
Dördün biri. Üçün biri. Birin ikisi.
Yani. Olur bu.
Uygun.
Pardon. Oh. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Mete, sen sağ taraftan. Orhan, sen sol taraftan. Ben ortadan gideceğim. Yem olacağım.
Ne olacak?
Yem.
Niye enişte?
Böylelikle ortaya çıkarmış olacağız. Siz de beni koruyacaksınız. Plan bu. Yürüyün.
Fatih'in arabası burada. Abi sen şu arabanın yanında dursana. Eyvallah.
Ya abimin böyle bir yerde ne işi olur ya?
Bence tek başına değil. Ertan da burada.
O zaman bizimkiler de burada. Ulan Mete, daha ilk günden bana yalan söyledin ha.
Ya Fadik, konuya odaklan.
Tamam.
Kızlar gizlice içeri girmemiz lazım.
Niye gizlice giriyoruz ki? Gidip adam akıllı soralım işte ne yapıyorsunuz siz burada diye.
Selin, sen suçüstü diye bir şey duymadın mı tatlım hiç ya?
Sorsak söylemezler Selin. Ne zaman doğruyu söylediler ki? Hadi kızlar. Baskın basanındır. Gitmişler. Kimse yok burada.
Ee, nereye kayboldu bunlar ya?
Ya çıksalar görürdük mutlaka ama demek ki buranın başka bir çıkışı var. Yürüyün kızlar bu taraftan. Gelin.
Zeynep!
Ay Zeynep.
Ya kızım ne yapıyoruz biz ya? Burası çok korkutucu. Ya her yerden zombi çıkabilirmiş.
Zombi mombi diye bir şey yok. Anladık bunu adada işte. Unut. De, de, deme öyle şeyler. Cesur olun biraz ya.
Zeynep benim psikolojim bozuldu. Her yerden zombi çıkacakmış gibi hissediyorum. Ya ben hiçbir yere gitmiyorum, sizi de göndermiyorum.
Benim de psikolojim bozuldu Selin. Bulmak zorundayız şunları. Vallahi burama kadar geldi artık.
Gitmiyorum Zeynep, gitmiyorum.
Ay.
Çok korkunç.
Çok.
Şu tarafta.
Allah benim belamı versin.
Fatih Bey. Fatih Bey. Fatih Bey. Fatih Bey bir şey söyleyin Allah aşkına Fatih Bey. Fatih Bey. Fatih Bey.
Benim, benim Mustafa! Ateş etmeyin! Ateş etmeyin! Mustafa! Mustafa! Lan! Lan oğlum Mustafa ne yaptı lan? Vallahi ben bir şey yapmadım. Beni gördü. Korktu, ateş etti. Oradan sekti, buradan sekti, düştü. Fatih Bey. Fatih Bey. Fatih Bey. Fatih Bey bir şey söyleyin Allah aşkına Fatih Bey. Gitti. Fatih Bey. Gitti. Enişte. Enişte.
Fatih? Orhan ne oldu?
Abla eniştem.
Fatih! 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 Ne oldu? Ne oldu? Ya ne oldu? Biri bir şey söylesin. Ambulans arayın, ambulans arayın çabuk. Fatih! Neresinden vuruldu? Neresinden vuruldu?
Göğsümden, göğsümden.
Fatih! Yaşıyorsun. Fatih!
Ah, buradan vuruldum.
Seni bir daha göremeyeceğim sandım.
Ben Fatih Şekercizade. Bir, böyle kolay kolay bırakmam seni. İki, ah, çelik yelek. Ben düşündüm. Ah, sarsıldım, sarsılınca bayıldım. Oradan sekince.
Ya siz bu halinizle burada ne yapıyorsunuz? Sen niye çelik yelek giydin?
Korunuyordum.
Kimden, neyden?
Sen kimsin?
Mustafa efendim.
Mustafa?
Bu mesele Ertan'la ilgili değil mi?
Yok ben anlatıyorum artık. Yok anlatıyorum ben her şeyi. Bu nedir ya? Zeynep. Şimdi sünnet günü biz Ertan'ı aldık dışarı çıktık ya.
Evet.
İşte o gece. Sen ne akla gelirsin lan buraya? Ne istiyorsun bizden?
Asıl siz ne istiyorsunuz lan benden?
Zeynep'ten uzak duracaksın. Hayatımızdan uzak duracaksın.
O yüzden mi gönderdiniz beni ta Rusya'ya, konteynerin içinde hem de?
Ne Rusya'sı Mustafa?
Evet Fatih Bey.
Neden?
Arkadaş gidiyordu, geçerken bırak dedim.
Bunun hesabını hepiniz vereceksiniz.
Tamam, verelim. Neyi bekliyoruz?
Şunu. Beyler!
Bu ne lan?
Düğün hediyeniz.
ERKEKSEN teke tek gel. Kırka dört ne?
Az önceki dörde bir neydi?
Kırk bir bölü dört. Adam başı?
on yirmi beş.
Adam başı on yirmi beş. Erkek misiniz lan siz?
Ne oldu lan, tırstınız mı? Dalın!
Durun, durun. Bir dakika. Bir şey diyeceğim ya. Bir şey diyeceğim.
Biz kaçtık.
Bu ne lan? Siz bunca zamandır bunu mu saklıyordunuz bizden?
Ya ama enişte ben sana dedim ya. O adamları böyle toplayacaktık. Mahalleye doğru yavaş yavaş çekecektik. Ben bir ıslık çalacaktım, çocuklar toplanacaktı. Onların ağzını yüzünü kıracaktık işte.
E ben de dedim ya salona geri dönelim dedim. Orada bir sürü insan var, bir şekilde hallederdik yani.
Ya aptal aptal konuşmayın. Kaç kere konuştuk bu meseleyi. Ya bir başka bir yere gitsek kavga büyüyecekti. Salona soksak sünnet mahvolacaktı. Allah Allah.
Fatih sen kaçarken bir de bunları mı düşündün?
Evet Zeynep. kırk kişi peşimde kaçarken ben düşündüm. Düşündüm bunları. Çünkü oğlumun sünneti mahvolsun istemedim.
Erkekleri anlamak o kadar zor ki. Tamam, Ertan mevzunu anladık. Kaçmışsınız. Peki siz niye buradasınız?
Evet ya siz niye buradasınız? Ne işiniz var sizin burada bu tiplerle?
Şantaj.
Ne şantajı?
Ya işte o bizim çekmiş fotoğraflarımızı bilmem ne. Habire mesajlar attı bize. O gün gece ne yaptığınızı biliyorum falan diye. Gösterdi bize. Gerçi canım herkes öğrendi artık yani şimdi. Kimse kim bize ne ya Allah Allah. Rahatladık vallahi.
E yani biz de o kadar hayal kurmuştuk biliyor musunuz? Yok şöyle yapmışlardır, yok böyle yapmışlardır.
Yani en azından birini yapsaydınız ya. Kaçmak ne ya?
Aa, sen beni kaçarken hayal etmedin mi?
Hayır.
Ya tabii ki de kaçacaktınız. Ne yapacaktınız? Allah Allah. kırk kişi dört kişiyi kovalıyor. Kaçmamanız aptallık olurdu. Erkekliğin sırası değilmiş yani.
Evet değil mi Zeynep? Biz de insan evladıyız yani. Ya sonuçta erkekliğin yüzde doksanı Bu kadar.
kaçmaktır.
O silahı sana kim niye verdi ya?
Mustafa. Al şunu, al şunu bir daha bana şey yapma.
Ay işte şu telefonu. Of vallahi duymuyorum hiçbir şey. Alo.
Uy Zeynep.
Alo duymuyorum hala. Ne?
Uy Zeynep ne edeceğim bilemiyorum da çabuk gelin karakoldayım ben.
Ne?
Ne oldu?
Ay. Tamam. Tamam. Geliyoruz tamam.
Ne oldu?
Babam tutuklanmış.
Ha?
Babam tutuklanmış.
Ne?
Babam tutuklanmış.
Hah ben de bir şey sandım ya.
Aa, niye ki?
Bilmiyorum. Gidelim öğrenelim hadi.
Niye sıkıyorsun o silahı sürekli ya?
Mustafa bu silahları al. Bana verme. Bir de yıkan.
Orhan ne olmuş?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.